HUBEK'le lise kış okuluna katılmak için heyecanlı mısınız? İşte kayıt sürecinizin nasıl olacağına dair kısa bir rehber. Başlayalım. İlk adımınız lisekisokulu nokta hubek nokta com nokta tr adresimize giderek ön başvuru formunu doldurmak. Başvurunuz eğitim danışmanlarımız tarafından değerlendirilecek ve size e-posta yoluyla geri dönüş yapılacaktır. Unutmayın, son başvuru tarihi on Ocak iki bin yirmi beş. Erken kayıt avantajlarından yararlanmak için acele edin. otuz Kasım'a kadar kaydını tamamlayan herkes yüzde on indirim kazanacak. Kış okulumuzun ücreti iki bin dokuz yüz dolar. Kaydınızı onayladıktan sonra kayıt formunda belirtilen hesaba ücreti yatırınız ve ödeme dekontunu saklayınız. Kayıt formunuzu doldurun, ödemenizi yapın ve okuldan alınmış öğrenci belgesi veya kimlik kartınızın yanı sıra T C kimliğinizin ön yüzünü tarayın. Tüm bu belgeleri lisekisokulu et hubek nokta com nokta tr adresimize gönderin. Bu adımları tamamladıktan sonra kesin kayıt işlemleriniz tamamlanacak ve size onay e-postası gönderilecek. Ve işte bu kadar. Artık HUBEK'le <laughs> lise kış okuluna katılmaya hazırsınız. Bizimle birlikte havacılık dünyasında unutulmaz bir kış geçirmeye hazır olun. HUBEK'le Lise Kış Okulu sizi bekliyor.